Bugün büyük gün. Bakalım bu dev klona karşı koyabilecek misiniz? Bugün şehri başınıza yıkacağım. Bu şehri size zindan edeceğim. Şimdi robotun üstüne çıkıp onu kontrol etmem lazım. Haydi bakalım gidiyoruz. Haydi bakalım koca oğlan gidiyoruz. Da! Yürü. Yürüsene oğlum hadi. Yürüsene robot hadi artık yürü. Sana diyorum. Hı, işte bu sonunda. Hareket ediyoruz. Bir an çalışmayacak diye çok korktum. Ama işte çalıştı. Haydi bakalım dev robot kır şu duvarı ve bizi şehre sok. Haydi bakalım kır şu duvarı. Artık şehirdeyiz. Bizi asla durduramazlar.
İzle izle. Abone olma zaten. Minecraft parodileri 3 milyon abonede kalsın değil mi? Enes Batur ama 15 milyon olmuş. Ben ne olacağım? Bana ne? Bana ne işte? Ben de 100 bin like istiyorum. Ben de 15 milyon abone istiyorum. Bana ne? <laughs> Ağlamıyorum. Gözüme 10 milyon abone kaçtı. Neyse ya, devam edelim.
Şimdi ayvayı yedik. Oğlum klonlarımıza bak ne hale gelmiş. Tüm klonlar birleşmiş.
Ya ne güzel bu klonlar bize yardım ediyordu. Neden şimdi böyle oldu ki?
Evet yürümeye devam et haydi. Nerede bu kadar insan ya? Nereye kayboldu bunlar? Haydi bakalım koca oğlan şehrin merkezine doğru gidelim. Da yürü. Bir at gibi koşmanı istiyorum. Dur bakalım. Buradan etraf çok iyi gözüküyor. Nerede olduklarını şimdi anlarız.
Fakir hadi hadi hemen planını uygulamamız lazım. Fazla vaktimiz yok. Şu klonlara baksana oğlum, böyle bir şey olacağını nereden bilebilirdik ki? Hepsi birleşmiş, nasıl oluyor bu?
Sakin ol zengin. Halledeceğiz, merak etme.
Yürü fakir, gidiyoruz çabuk.
Aslında ben de bir şeyler yapabilirim. Dur bir saniye.
Hüsamettin hayır oğlum, sakın. Sadece burada duralım lütfen. Çıkmayın buradan çocuklar.
Haydi bakalım koca alan. Tüm binaları yıkacağız. Şu karşımızdaki koca apartmandan başlayalım. Saldır şuna. Hadi saldırsana, neden bekliyorsun? Sana diyorum koca olan saldır şuna. İşte böyle gidiyoruz. Saldır. Evet binayı ortadan ikiye ayır. Haydi bakalım. Evet şuraları da keselim. İşte bu. Saldırmaya devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Olamaz, evim yıkıldı, yardım edin. Ne oluyor bu şehirde? Yardım edin, kimse yok mu?
İşte orada. Saldır şuna dev oğlan, yok et şunu.
Olamaz.
He, bu ne böyle? Bu ne kadar büyük bir şey böyle? Ne oluyor bu şehirde?
Lazerle tuz buz olmaktan başka yapacak bir şey yok minik adam. Saldır klon!
Hayır dur, ne istiyorsun? Elmaslarımı vereyim, yalvarırım bir şey yapma. Olamaz. Aa!
Bu ne tantana kardeşim, ne oluyor ya? Ben böyle seslerden rahatsız oluyorum yani. Lan bu ne böyle? Tövbe bismillah.
Aha işte bir keriz daha var, bak bize bakıyor, görüyor musun? Haydi ona da saldır. Hadi koca oğlan göster şunu gücünü, saldır.
Dur. Hayır.
Aferin sana koca oğlan, güzel. Seninle çok güzel işler başaracağız. Evet güzel, her yere saldır. Şuraya da saldır. Buraya da. İşte bu. <laughs>
Zengin dikkat et, gözünden lazer atıyor. Bizi görmesin. Şunun büyüklüğüne bak zengin. Binaları yıktı. Hadi artık bir şeyler yapalım.
Tamam tamam fakir, sakin ol, açıyorum.
Tamam zengin. Haydi aç şu şalteri.
Açıyorum. İşte fakir, çıkıyor helikopter fakir.
Vay canına. Zengin bu kadarını beklemiyordum.
Hadi atla fakir, gidiyoruz. Hemen bu helikopterle havalanmamız lazım. Havalanıp şu yaratığa ulaşalım.
İşte şuraya da ateş et. Şuraya da ateş et. Her yere ateş et.
Çabuk çabuk görmüyor bizi. Haydi zengin havalan. Daha yükseğe.
Bu ne lan böyle? Vur şunu. Koca oğlan saldır şuna haydi. Yakala onları. Yanımıza gelecekler yoksa.
Hadi fakir atla çabuk çabuk.
Tamam zengin. Helikopteri sabit tut. Atlıyorum. Olamaz, korkuyorum. Atlıyorum.
Ya fakir hadi atla artık, atla.
Geliyorum lan. İşte geldim, sakın kıpırdama. Bana bak velet, uzaylı velet, kıpırdama.
Dur lütfen. Bak arkanda şey var. Helikopter var.
Allah Allah, bilmiyorduk. Bu sefer sıyrılamazsın. Seni buradan aşağı atayım da görsen. Hiçbir yere kaçamazsın yeşil uzaylı. Gel lan buraya, kaçma, gel buraya.
Dur lütfen, hayır yapma. Dur lütfen yapma.
This is Minecraft parodileri.
Olamaz.
Güle güle uzaylı. Bir daha sakın geri dönme.
Olamaz fakir, şuna bak. Paraşütü varmış oğlum, şuna bak, uçuyor havada.
Beni yüksekten atıp öldürebileceğini sandı. Gösteririm ben sana.
Ya zengin yere çakılacak sandım. Paraşütü varmış. Kaçıyor, ne yapacağız şimdi? Ulan öldüremedik ya. Kaçtı elimizden.
Neyse fakir atla atla, hadi gidelim artık. En azından bu dev yaratık şehre daha fazla zarar veremeyecek.
Tamam zengin, geliyorum. Haydi gidelim.
<laughs> Beni böyle ufak şeylerle öldürebileceklerini sandılar. Gösteririm ben size.
Bu dünyayı yok ettiğimde de beni öldürmeye çalışırsınız artık. Uzaylı arkadaşlarıma haber göndereceğim ve bu dünyayı yok ettireceğim. Bekleyin siz. Tamam, işte bu. Uydu da hazır. Bakalım buna karşı koyabilecek misiniz? Uzaydakilere sinyal gönderip buradan ışınlanacağım. Dünya yok olduğunda ben burada olmayacağım. Haydi bakalım, şu anda benim haberimi almış olmaları lazım. Bu da tamam, şunu da hallettim. Sinyaller de hazır. Kaçmak için uzay gemisi de hazır. Başka da bir şey yok. Haydi bakalım sinyali gönderelim şimdi. Evet, uzaylı arkadaşlarıma sinyallerim çoktan ulaşmıştır. Şimdi beni buradan kurtarırlar ve dünyayı yok ederler. İntikamım acı olacak, bekleyin siz.
Ne oluyor? Bu da ne? Efendim, şu anda bir sinyal alıyorum. Çok garip. Dünyadan gelen bu sinyalin ne olduğunu anlamadım. Sanırım arkadaşımız yolladı.
Vay canına, dünyayı patlatın sinyali bu. İyi de neden?
Bence dediklerini yapalım. Belli ki başı zor durumda ya da intikam almak istiyor olabilir.
Evet, başı zor durumda olabilir. O zaman saldıralım. Silahları hazırlayalım ve dünyaya saldıralım.
Silahları çıkartıyorum. Haydi bakalım, saldırıya hazır ol.
Tamam, hazırım, haydi. Silahları çıkart ve ateşle.
Ama bir saniye, birazcık yaklaşmamız lazım. Buradan dünyayı vurmamız çok zor.
Tamam, burası güzel. Hazır mıyız? Şimdi ateşliyoruz.
Dünya hedef alındı. Ateşlemek için bekleniyor.
Ateş et! Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Neden hala bekliyoruz? Hadi.
Silahları uzun zamandır kullanmıyoruz. Çok soğumuşlar ama şimdi hazırlar.
Her neyse, ateş! <laughs> İşte bu ateş!